Bayanların Ramazan'da adet geciktirici ilaç kullanmaları caiz midir? Ayrıca kullandığı ilaç sebebiyle adeti geciken bir bayanın tuttuğu oruçlar geçerli midir? Şimdi eğer bir bayanın adeti gecikirse ve adet görmeyecek olursa o zaman tabii ki tutmuş olduğu oruç cevaz kapsamında kalır, caiz olur. Fakat bunları tabii ki geciktirmesi ne kadar caizdir, ne kadar uygundur? Yani bunu Cenab-ı Hakk'ın takdirine bırakmak lazım. Yani Allah Teala bir kadına ne zaman o hastalığı veriyorsa kadının bununla birlikte oynamaması gerekir. Ancak bazı zaruri durumlar oluyor. Umre'de, haçta mutlaka işte kafileden geri kalmaması için kadın hayzını, adetini geciktirecek şeyler kullanmak zorunda kalıyor. Buna o kapsamda cevaz veriliyor. Ama diğer türlü bunu adet haline getirmek, devamlı bu ilaçları kullanarak böyle Allah Teala'nın vermiş olduğu bu hastalığı, o kadının yani fıtratında bulunan o şeyi bozması uygun bir şey değil. Bu daha sonradan tıbbi bir takım sorunlara da yol açıyor. Dolayısıyla bu insanı vebale sürükleyebilir. Bunu yapmamak gerekir.